İzmit Zirve Spor Kulübü başarılı sporcuları Belinay Kolaylı ve Efrin Kaçmaz basın toplantısı sonunda basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
İyi bir kulüp bence bana göre.
Ne zamandan beri basketbol oynuyorsun?
Üçüncü sınıfta başladım.
Şu an kaç yıl oldu?
Üçüncü sınıf saymazsak bir yıl. Normalde bir numara şey yapmam gerekiyor ama ben 4 numarayım.
Oyun kurucusun ama bazen power forward de oluyorum diyorsun. Peki kulüp nasıl? Başkanları nasıl? Arkadaşlık ortamı nasıl?
Bence iyi, çok iyi hatta.
İdmanları nerede yapıyorsunuz?
50. yıl spor salonunda da Endüstri Meslek'te.
Her gün çalışıyor musunuz?
Yani bazenleri. Mesela dün burada çalıştık Saka Park'ta.
Hocalarınız size karşı nasıl yaklaşıyor?
Çok iyi bence.
Örnek aldığın bir basketbolcu var mı?
Var.
Kim?
Bir sürü var. Hepsini sayayım mı?
Aklına kim geliyorsa söyle.
Betül Pehlivan, Deniz Aygül, Eda Şahin.
Adım Efrin, soyadım Kaçmaz. 11 yaşındayım. Bir günüm antrenman oluyor. Arkadaşlarımla maç yapıyoruz 5'e 5. 11'li oynuyoruz.
Bu yıl da çok kupa kaldırdı takım. Siz de kazandınız mı? Şampiyon oldunuz mu?
Evet.
Hangi yaş grubundasın?
Bu sene U12 olacağız. U11'dim. U12 olacağım.
Kocaeli şampiyon oldunuz değil mi?
Evet.
Peki o kupayı kaldırdığın an neler hissettin?
Çok mutlu oldum.
Örnek aldığın basketbolcu var mı hiç?
Kadın değil de erkek.
Kim onlar?
Kobe Bryant. Ya çok da zor olmuyor aslında ama kolay da olmuyor.
Hangi okuldasın?
<laughs> Kazım Karabekir Ortaokulu.
Derslerin nasıl?
İyi.
Yani çok etkilemiyor herhalde anladığım kadarıyla.
Yani.
Peki her gün antrenman yapıyor musun?
Yani maç döneminde çok antrenman oluyordu. Biraz ara verdik maçlar bittiği için.
Hangi hocalarınla çalışıyorsun?
Halim Hocam ve Ömer Hoca'yla.
Memnun musun?
Evet.
Öğretiyorlar mı? İyi.
Evet.
Hangi mevkidesin? Yani oyun kurucu musun?
Oyun kurucu.
Sen de mi oyun kurucusun?
Evet. İyi bir basketbolcu olmak çok istiyorum. Takımımla da çok memnunum.